Herkese merhaba abi. Bugün size bir G T A'da grafik modu falan kurduğunuzda, yani daha doğrusu Windows onda kurduğunuzda sıkça karşılaşılan bir tane sorunu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. İlk önce açıklama kısmında vereceğim linki, yani şu linki, bu E N B Crash Startup Fix, indiriyorsunuz bunu. Ben indirdim. Hatta sıfırdan mod atacağım içine şimdi. Şöyle bir kopyala diyeyim, yapıştır diyeyim. Bu benim temiz G T A San Andreas'ım. G T A beş modunu atacağım içine. <clears throat> Siz de hem bir modu görmüş olursunuz eğer beğenirseniz. Açıklama kısmında ben zaten paylaşmış olurum, oradan indirirsiniz. İlk önce bir atsın, sıfırdan her şeyi göstermek istiyorum. Bu temiz G T A'mız. İçinde sadece pis olarak SAMP var. Başka bir şey yok. Bu G T A beş modunu alıyorsunuz. Yani başka bir mod kuracaksanız da. Ben şu G T A beş modunu da anlatayım bir yandan size. Bu buradan gelip E N B'yi açıyorsunuz. High, Medium veyahut da Low'u alıyorsunuz. Ee, bilgisayarınızda sistemine göre artık. Bu herhalde en yükseği iki gigabayt, sekiz gigabayt RAM. iki gigabayt ekran kartı, sekiz gigabayt RAM istiyordu. Benim sistemim buna yetiyor. Bu da herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir gigabayt ekran kartı, bir gigabayt iki, yok, bir gigabayt ekran kartı, iki gigabayt RAM istiyordu. Sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Modu o şekilde attık. Hemen ardından bu işte açık ilk açıklama kısmında ilk verdiğim link de bu olacak. Bu, e, o sorunu düzeltmek için gereken dosyalar. İlk önce şuradan single player'dan E N B artı run admin E N B diye bir tane dosyası var. Batı var daha doğrusu. İkisini birlikte atıyorsunuz. Attığından bir emin olun. Ben az önce bir video çektim, atmamış onda. Biraz karmaşık bir video oldu o yüzden. Sonra SAMP'a geliyorsunuz bir geri deyip. SAMP'a atıyorsunuz aynı şekilde. SAMP da burada. Şimdi G T A'yı açmaya çalıştığınızda açılmayacak. Şöyle de göstereyim. Hiçbir şekilde açılmayacak. Çünkü normalde açılmıyor. SAMP'ı açıyorsunuz. Connect diyorsunuz.
Bir saçma sapan şeyler oluyor diye bu şu an bende şey ayarlı. Normalde crash veriyor. Bunu hatta direkt şöyle göstereyim ben. Şimdi crash verdiğine inanmazsınız her an. Niye inanmıyorsanız ayrı bir olay. Rockstar Games kopya altıda, şu altıdayız şu an. Yeni oluşturdum. Gördüğünüz gibi crash veriyor. Bunu kapattık. Şimdi yapmanız gerekenler, bu fix dosyasını da attıysanız, pardon pardon pardon, ilk önce şuradan C C C Cleaner'ı açıp kayıt defterini sorunlar için tarıyorsunuz, temizliyorsunuz. Aynı şekilde burada analiz edip temizliyorsunuz. Bu önemli. Yani çok da önemli değil ama işe yarıyor. Yani ben öyle yaptım. Sorunu öyle çözdüm. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Hem bilgisayarınız temizlenmiş olur. Ondan sonra buradan Regedit'i açıyorsunuz. Başta da R G, ama şu an tek elle yazıyorum. Regedit'i açıyorsunuz. Regedit'i açtıktan sonra bu H K User'dan zaten bir, bir tane e, current user var. User'ını açıyorsunuz. Buradan software'ını açıyorsunuz. Aşağısında SAMP var. Şu. Bir de şurayı direkt yazabilirsiniz. Burayı da açıklama kısmına ben bir yazarım. Sadece şu kısmı yazarım. Siz sadece şurayı kopyalar atarsınız. Bu G T A alt S A nokta exe'yi değiştir deyip şuraya gelip buraya E N B, başka bir şey yazmıyorsunuz. Sadece E N B. Bu kadar. Tamam deyip Regedit'i kapatıyorsunuz. E N B'ye sağ tıklıyorsunuz. G T A'nın e, modu attığınız klasörün içine sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Uyumluluk diyorsunuz. Buradan Windows doksan sekiz Windows Me'yi ayarlıyorsunuz. Aynı şekilde normal G T A'nın simgesine tıklayıp bunda da aynı şekilde Windows doksan sekiz Windows Me diyerek tamam diyorsunuz. Şimdi şurada e, SAMP fix, yani ben SAMP'ta oynayacağım. Normalde oynamak istiyorsanız Run Admin for E N B'yi açarsınız. SAMP fix E N B Windows onu açacağım ben. Bunu yönetici olarak çalıştıracaksınız. Bu şekilde gelecek. Tools kısmından burayı ayarlamayı, bu e, hedefi ayarlamayı unutmayın. Önemli. Connect diyeceğim.
Connect diyeceğim ve hiçbir şey açılmayacak. Bu da böyle bir şey işte. Yani ne yapacaksın? E N B burada mı abi? Ben bunu ayarlamadım mı? Ayarladım. Niye böyle oldu? Bunu da mı ayarlamadım diye gösterecek. İlginç bak. Bu çok, gerçekten bu çok ilginç. Samp'ı açtık normal bir şekilde, pardon. Fix E N B yönetici olarak çalıştır. Kardeşim açılır mısın? Çok teşekkür ediyorum. İkisinin de uyumluluk modunu ayarladıktan sonra çalışıyor kesin. Çünkü üç defa falan bu üçüncü video falan çekişim. Öğlen birdeyiz ve geceden beri hiç uyumadım falan. Artık halüsinasyon falan mı görmeye başlıyorum diye kendi kendimi kandırıyorum. Modu da hemen göstereyim size bir. Ee, modda Shift Enter yaparak E N B'nin paneline girebiliyorsunuz. Ben kırk üç, kırk dört falan F, kırk altı falan F P S alıyorum. Buradan kapattığım iki tane şey var. Şu Motion Blur, bir de nerede? Complex Shadow diye iki seçeneği kapatıyorum. Daha güzel oluyor. Şunu da kapatalım. Şu Color Correction'dan bunu iki yapıyorum. Birazcık daha aydınlık katıyor. Yani ben çok karanlık olmasını sevmiyorum. Mod bu, bu şekilde. Gayet güzel bence. Şöyle arabaları da göstereyim. Infernus çekelim bir tane. Arabalar da bu şekilde. Fena değil bence. Yani bu şekilde hem sorunu da çözmüş oluyorsunuz. Ee, kuranların, kurup oynayanların eline sağlık. Görüşmek üzere. Bay bay.
You all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep.